Merhaba. Aslında bugün size Stefan Zweig değil başka bir yazarın başka bir kitabını tanıtacaktım. Ama önce elimdeki Stefan Zweig kitaplarını tanıtmak istedim. Çünkü tanıtmayı düşündüğüm kitabı seçerken bu kitap bana karşıdan bakıyordu ve beni tanıt der gibiydi. O yüzden aslında bu benim Stefan Zweig kitaplarından en son okuduğum kitap ama ben kitap tanıtımlarında üçüncü olarak Stefan Zweig kitaplarından üçüncü olarak buna yer vermek istedim. Clarissa. Şimdi bir soru sormak istiyorum size. Stefan Zweig'ın en son yazdığı kitap hangisi? Evet, birçok kişi buna satranç demiştir ama hayır, Stefan Zweig'ın en son kaleme aldığı kitap Clarissa. Clarissa'yı Stefan Zweig hemen ölmeden önce yazmaya başlamış ama maalesef bin dokuz yüz kırk iki yılında intihar ettiği için kitabı tamamlayamamış. Kitap e, Stefan Zweig'ın ölümünden otuz dokuz yıl sonra yayıncısı tarafından tamamlanmış. Zaten eğer siz sıkı bir Stefan Zweig okuyucusuysanız Stefan Zweig'in bütün cümlelerine aşinasınızdır ve bu kitabı aldığınızda belli bir sayfadan sonra yazarın değiştiğini hemen anlayacaksınız. Ben iki bin on dokuz Kasım ayında e, TÜYAP Kitap Fuarı'ndan aldım bu kitabı. Bununla birlikte Stefan Zweig'in birçok kitabını aldım ve e, bu kitap, bu kitabı nedense en sona bıraktım. Ben normalde bir kitap almadan önce mutlaka onunla ilgili internette, YouTube'da ya da işte bloglarda yapılan yorumlara göz atarım, videoları izlerim, yorumları okurum. Ama bu kitapta nedense öyle bir şey yapmadım. İyi ki de yapmamışım diyorum. Çünkü ben bu kitabın sonunun Stefan Zweig tarafından değil başka bir yazar tarafından yazıldığını, yayın evi tarafından yazıldığını bilseydim herhalde bu kitaba karşı ön yargılı olurdum. Bunu söylememin sebebi siz ön yargılı olmayın. Tabii ki e, kitabın sonu Stefan Zweig tarafından yazılmadığı çok belli. Belki o sonunda e, tam beklentinizi karşılamayacak ama o ilk yüz elli sayfa için kitap okumaya değer. Her zamanki Stefan Zweig bu kitabında da yine psikolojik analizlere yer vermiş. Savaşı bu kez bir kadın üzerinden anlatmış. E, kitabın konusuna değinecek olursak, Clarissa'nın aile yaşantısıyla başlıyor ve daha sonra bir savaş, Birinci Dünya Savaşı çıkıyor ve Birinci Dünya Savaşı bütün hayatları nasıl değiştiriyor? Bununla ilgili bir kitap. Kitapta çok fazla karakter, e, kahraman yok ve e, olan kahramanların da hepsinin psikolojik durumları çok güzel tasvir edilmiş. Her zamanki gibi Stefan Zweig bu kitabında da psikolojik çözümlemeleri çok güzel yapmış. O betimlemeler sizi kitabın içine alıyor ve kendinizi orada hissetmenizi sağlıyor.
Bu kitabı ben e, yaklaşık herhalde Stefan Zweig'le ilgili okuduğum yirminci kitap falandır bu. Ve kitapta kitabı okurken yüz elli dördüncü sayfadan sonra bir değişim fark ettim. Bu cümleleri Stefan Zweig yazmamıştır diye kendi kendime düşündüm. Ama bana öyle geliyordur diye tahmin ettim. Sonrasında internete baktım ve gördüm ki gerçekten de Stefan Zweig kitabın sonunu yazmamış. Bu yüzden de yayıncısı tarafından kitabın sonu yazılmış. Bunu çok net bir şekilde anlayacaksınız. Eğer siz sıkı bir Stefan Zweig okuyucusuysanız bunu mutlaka anlarsınız. Şimdi ne demek istediğimi size bir cümleyle anlatmak istiyorum. Çok sevdiğim birkaç cümlenin altını çizdim. Yine Stefan Zweig'in bütün kitaplarında olduğu gibi burada da altını çize çize okuyacağınız ve altını çizdiğiniz cümlelerin gerçekten bir duvar yazısı olacağı cümleler yine çok sayıda var. Stefan Zweig yine kalemini konuşturmuş. Müthiş bir kitap. En beğendiğim cümlelerden bir tanesini okumak istiyorum size, bir paragraf daha doğrusu. Varlığınız hemen hiç hissedilmiyor. Daha güzel bir ifade edilemezdi. Her nerede olursa olsun o yalnızca sıradan biriydi. Rahatsız etmeyen, diğer taraftan başkalarının dikkatini çekmeyen biri. İnsanlarla hiçbir zaman sıcak ve samimi bir ilişki kuramamıştı. yirmi yaşına gelmiş, kızını özleyen babası ya da güvenilir sekreterini özleyen profesör dışında kimse için önemli değildi. Fark edilmediğini biliyordu ama bu onu pek üzmüyordu. Kendi dünyasında yaşamaya ihtiyacı vardı. Bu huyunu da babasından almıştı. Ama diğer cümle onu üzmüştü. Belki siz de kendinizi yeterince hissetmiyorsunuz. Burada Clarissa'nın kendisi hakkında düşüncelerini okudum size. Bir kişi ona varlığınız hemen hiç hissedilmiyor diyor. Ama bu onu üzmüyor. Çünkü hissedilmediğini o da biliyor. Ama şu cümle, belki siz de yeterince kendinizi hissetmiyorsunuz. Bu cümle onu derinden yarar, yaralıyor. Çünkü Clarissa için önemli olan başkaları tarafından fark edilmek değil, kendini fark etmek. Stefan Zweig'in kitaplarındaki bu psikolojik analizler, kişilerle ilgili yaptığı bu yorumlar, beni Stefan Zweig kitaplarına çeken yegane şeydir diyebilirim. Daha önceki videolarımı izlediyseniz aynı şeyleri tekrar etmek istemiyorum ama ilk defa izleyenler için de bunu söylemeden geçemeyeceğim. Stefan Zweig'in betimlemeleri yerli yerinde sizi kitabın içine alan şeyler. Bu betimlemeler gerçekten Stefan Zweig'in kitaplarında olmazsa olmazlar. O yüzden de Stefan Zweig'in kitaplarını okuduğunuzda betimleme konusunda nasıl bir usta yazar olduğunu göreceksiniz. Ben size tavsiyem Stefan Zweig'in bu kitabını Eğer Stefan Zweig okumaya yeni başlayacaksanız biraz sona doğru saklayın. Önce diğer kitaplarını bitirin, daha sonra bunu okuyun. O zaman ne demek istediğimi anlayacaksınız ve eminim siz de yüz elli dördüncü sayfadan sonra yazarın değiştiğini hemen anlayacaksınız. Bir örnek daha vermek istiyorum kitabın içinden. Bu da Clarissa'nın hayatını değiştiren cümle oldu. Çocuk psikolojisi benim hobim. İtalya ve İsveç'ten de uzmanlar kongreye katılacaklarını bildirdiler. Ben sizin de bir hava değişimine ihtiyacınız olduğunu düşündüm. Şimdiye kadar Avusturya dışına hiç çıkmadınız. Fakat insan kendi ülkesinin sınırları dışına çıkınca daha özgür oluyor, daha özgür düşünüyor, rahatlıyor. Sizin ne kadar güzel özet yapabildiğinizi biliyorum. Benim özellikle neye ihtiyacım olduğunu, ne ile ilgilendiğimi sizin dışınızda hiç kimse bilemez. O yüzden katılımcı olarak müracaat edin. Gideceksiniz, değil mi? Bu cümle Clarissa'nın hayatını değiştiriyor. İlk yüz sayfada Clarissa hakkında, Clarissa'nın ailesi hakkında, çalıştığı yer hakkında, yanında çalıştığı profesör hakkında bilgiler veriliyor. Daha sonra ise Clarissa'nın yaşadığı sıkıntılar, onun kendi kendine yaptığı konuşmalar, yani iç sesiyle yaptığı konuşmalara yer veriliyor. Her zaman olduğu gibi Stefan Zweig'in iz bırakan bir kitabı. Ben farklı düşünenler olabilir tabii ki, saygı duyuyorum ama ben yayın evinin bu kitabı basmasından dolayı son derece mutluyum. İyi ki Stefan Zweig böyle bir eser kaleme almış ve iyi ki biz bunu okumuşuz. Keşke Stefan Zweig bu eserini tamamlayabilseydi. Eminim Stefan Zweig tamamlasaydı şu an elimizde yüz yetmiş altı sayfalık bir kitap değil, en az üç yüz sayfalık bir roman tutuyor olacaktık.